Doğuş hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Trabzonspor, Eyüpspor'u bir sıfır mağlup etti. Ligde yanılmıyorsam iç sahadaki son altı maçından beşinci galibiyetini aldı.
Doğru.
Neler söylersin maç için?
Yani kritik bir galibiyet abi bence. Çünkü şunu hep söylüyorduk. Bu ligde galibiyet serisi yakalamak kolay. O yüzden üst sıralara tırmanma hedefi, doğrudan Avrupa'ya gitme hedefi Trabzonspor bence kendisine koyabilirdi ve e, bu açıdan kritik bir galibiyet oldu. Hem üst sıralardaki rakibini yenmiş oldun hem de Trabzonspor'un şu an bir maç eksiği var. O bir maç eksiğini kazandığı takdirde Göztepe ile arasındaki puan farkı da üç ve Göztepe'ye de içeride oynayacak. Yani gerçekten bunları hayal etmek çok böyle gerçek dışı değildi.
Hı hı.
O açıdan kritik bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Maça gelirsek de aslında bence Trabzonspor'da yanlışların doğrulardan daha fazla olduğu bir maçtı. Evet, üç puan önemliydi ama bence yanlışlar doğrulardan daha fazlaydı maçta. Ben Şenol Hoca'nın ilk on bir tercihini açıkçası çok fazla beğenmedim. Hoca işte orta sahada Lundstram'ı oynatmış Umut'la beraber ve önlerine de Zubkov, Visca, Nwakaeme koymuş ama bu Trabzonspor'un zaten çok uzun süredir yaşadığı bazı problemlerin tekrar ortaya çıkmasına sebep oldu. Özellikle ilk yarıda. Bu problemler de neydi? Şimdi hep şunu söylemeye çalışıyoruz yayınlarda. Trabzonspor'un temel problemi topsuz oyunda. Trabzonspor iyi pres yapamıyor ve top ayağındayken de oyuncuların hepsi topu ayağına istiyor. Şimdi Zubkov, Visca ve Nwakaeme bu ligde belki de olabilecek en teknik üçlü olabilir hücum hattında. Yani tabii ki Galatasaray, Fenerbahçe'de çok teknik oyuncular var ama bu oyuncular da gerçekten teknik kapasitesi çok yüksek oyuncular. Ama bu tarz oyuncuları hepsini birden sahaya attığında daha iyi hücum edebileceğin anlamına gelmiyor bu. Ne oldu maçta da? Maç başladı. Trabzonspor dakika yirmi falan Eyüpspor'un toplu oynaması yüzde altmış üçtü. Bu bu arada her zaman önemli bir istatistik değil. Toplu oynamak artık daha iyi oynadığın anlamına gelmiyor ama bu neden önemliydi veya Trabzonspor için negatifti? Bu Trabzonspor'un tercih ettiği bir şey değildi. Eyüpspor çoğu geçen sene bir alt ligde oynamış oyuncularla geri dörtlü ve orta saha hattıyla Trabzonspor'a top vermedi. Trabzonspor da kötü göründü. Şimdi Trabzonspor'un kötü görünme sebebi bir sekiz numara eksikliği, bir orta sahadaki oyun kurucu eksikliği değil. Trabzonspor'un kötü görünme sebebi rakipten topu alamaması. İşte bu Nwakaeme olsun, Visca olsun, Zubkov olsun bunlar defansif anlamda çok böyle maharetli veya takım yukarı çıkartan oyuncular değil. E Lundstram da biraz ağır oyuncu. İşte Banza da tamam, Banza prese katılıyor ama bunlardan birkaç tane sahaya koyduğunuzda topu rakipten kapamıyorsunuz ve sürekli rakip sahada oyunu oynayamıyorsunuz ve Trabzonspor böyle ilk yarıyı bence boşa geçirdi. Eyüpspor da bence fena bir oyun oynamadı. Onlar çok fazla pozisyon buldular. Hayır, bir iki tane pozisyon var. Uğurcan'ın çıkardığı bir karşı karşıya var. Tabii ki de bir, bir penaltı pozisyonu var. Bireysel performanslara Uğurcan özelinde özellikle birazdan değiniriz. Trabzonspor ilk yarıyı bence çok vasat bir oyuna geçirdi. İkinci yarı hoca oyuncu değişiklikleri yaptı. Umut'u oyundan çıkardı. İşte Cham'ı oyuna aldı.
E, Ozan oyunu aldı ve Zubkov'u çıkardı. Bence bu değişiklikler de anlayabiliyorum hoca neden yaptığını ama bence o dakika için doğru değildi. Bu arada bu değişiklikler sahaya pozitif yansıdı. Ben çünkü Lundstram'ın çıkması gerektiğini düşünüyordum. Çok ağır olduğu için ve orta sahada maalesef istediğini çok veremediği için ama ikinci yarıda Trabzonspor'da golü atan oyuncu Lundstram oldu. Şimdi skora bakıp oyuncu gol attı diye bu değişiklikleri doğru oldu diye belki yorumlayabiliriz ama bence yine o dakikada bana göre doğru değişiklikler değildi. Trabzonspor yine kazandığı bir topla bu arada. Eyüpspor uzun bir top attı. Nwakaeme kazandı. İki pasta rakip kaleye gidip Trabzonspor golü buldu. Golü bulduktan sonra da Trabzonspor'un coşkusu arttı. Lundstram'ın da diğer takımdaki oyuncuların da özgüveni arttı. İşte Trabzonspor maalesef o özgüvenin artması için bir ya da o coşkusunun artması için böyle şeylere ihtiyaç duyuyor. Belki de takımdaki eksiklerden bir tanesi de bu. E, sonrasında bence ikiyi atmaya daha yakın olan takım da Trabzonspor'du. Bence hoca yine değişikliklerde bayağı geç kaldı. Yani Sikan'ın en az on beş yirmi dakika önce girmesi gerekiyordu ve ben Zubkov'un devre arasına çıkmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Zubkov fena oynamadı. Yani onu on numarada değerlendirmek bence oyuncunun birçok yeteneğini elinden almak gibi oluyor. Çünkü işte bazen Visca'yla yer değişti, sağ tarafa geçti, iki üç tane kilit pası var. Yine Trabzonspor atağa sokan oyuncuydu. Bunu neden böyle diyorum? Çünkü Nwakaeme ve Visca artık doksan dakika oynayabilecek seviyede değil. Bence en verimlisi Nwakaeme ya da Visca'dan biriyle ilk on birde başlayıp Zubkov oyuncuyla beraber ilk on bir başlaması, yine Nwakaeme veya Visca'dan bir tanesinin altmıştan sonra oyuna girmesi. Bence Trabzonspor bunu yaptığında ilk on birde de daha dirençli, daha e, ofansif anlamda üretken, defansif anlamda da belki bir tık daha dirençli takım olacak. Ve Visca ve Nwakaeme'yi altmıştan sonra oyunu almak da çok büyük bir lüks. Bir de bu oyuncular yaşlı, sakatlanma ihtimalleri var. Yine Nwakaeme'nin oyundan çıkarken hafif böyle sekiyordu. Ya bilmiyorum, oyuncularla ilgili bir açıklama yapamadım. Muhtemelen iyi durumu ama biraz onları da korumak açısından da söylüyorum ve Sikan bence daha erken girebilirdi. Banza da kötüydü. İşte belki Visca'yı hoca erken çıkartabilirdi, bilmiyorum ama işte Zubkov'u belki ilk yarı bittiğinde aldığı için çaresiz kalmış da olabilir. E, o oyuncuların da sonuçta bir liderliği var saha içinde. Yani ondan faydalanmak istemiş de olabilir. Neticesinde ben Trabzonspor'u çok beğendim mi? Hayır. Bence vasat bir maç oynadı Trabzonspor. Eyüpspor evet üst üste galibiyetlerle e, geliyordu ama Eyüpspor'un son maçlarını izleyenler de fark etmişlerdir. Eyüpspor bence düşüşte. Eyüpspor son haftalarda iyi futbol oynamıyor. Bence bu düşüşleri de devam edebileceğini düşünüyorum ben açıkçası ligin ikinci yarısında. Ama neticesinde önemli bir galibiyet mi? Önemli bir galibiyet. İkinci yarı verilen reaksiyon da bence değerliydi. O yüzden Trabzonspor için kritik bir üç puan oldu.
Doğuş, ligde dört maçtır gol yemeyen bir Trabzonspor var. Uğurcan'dan başlayarak bireysel performanslara değinebilir misin?
Tabii ki abi. Yani Uğurcan ligin en iyi kalecisi şu an. E, bence açık ara. Yani yakın bir performansın bile özellikle son haftalarda olduğunu düşünmüyorum. Yani bu dört maçta Trabzonspor gol yemiyor ama bu Trabzonspor iyi savunma yaptığı için değil. Yani dün çıkardığı pozisyonlar var. Bir önceki maçta bir sürü karşı karşıya pozisyon çıkardı. Dün çıkardığı penaltı. Yani Yerden bence fena penaltıydı. İyi penaltı attı oyuncu. Son anda parmak ucuyla dokundu. Penaltı çıkardı. Yani direkt maçın skorunu etki edecek kadar iyi Uğurcan. Bu sezon ligdeki en çok kurtarış yapan kaleci Uğurcan. seksen dört tane kurtarış yapmış ve yüzde yetmiş sekiz başarı yüzdesiyle kurtarıyor. Bu şutların çoğu da ceza sahası içinden. Trabzonspor beklenenden on gol daha az yemiş. Yani inanılmaz bir kaleci performansı var. Uğurcan bence şampiyonluk sezonundan daha az futbol oynamıyor. Kaptan e, bence takımını net bir şekilde sırtlıyor. O yüzden ben Uğurcan'ı gerçekten tebrik ediyorum. Onun haricinde birkaç bireysel performans daha değinmek lazım. Şimdi Savic herkes merak ediyordu. Çok uzun bir sakatlık e, sürecinden döndü. Acaba fiziksel olarak belli bir performans verebilir mi? Takımı aksatır mı? O liderliği gösterecek mi? Takımı sahiplenecek mi? Bunlar merak konusuydu. Son iki üç maçında Savic gerçekten neredeyse hatasız oynuyor. Dün de bence takımın iyilerinden bir tanesiydi. Bu Trabzonspor için çok iyi bir artı. Çünkü yanındaki Batagov'a da ben pozitif etki ettiğini düşünüyorum. Yani birbirlerini iyi tamamladıklarını düşünüyorum. Trabzonspor sezon başından beri stoper tandemini bir, bir türlü oturtamadı. Yani bir sürü oyuncu denedi, olmadı. İlk defa stoper tandemi nazar da değmesin Savic'e. Eğer sakatlanmazsa şu an oturmuş olacak. Onun haricinde e, yeni transfer Mustafa Eskihellaç. O da en çok performansı merakla beklenen oyunculardan bir tanesiydi. Çünkü Eren Galatasaray'la anlaştı. Büyük ihtimalle sol beki Mustafa Eskihellaç'la oynayacak Trabzonspor. Çok beğendim Mustafa'yı da. Şimdi ilk transfer olduğunuzda biraz ilk maç tedirginliği olabilir. E, normaldir bu ki Mustafa Eskihellaç'ın da hayalini kurduğu an o an. Ben bunu anlayışla da karşılardım ilk maçta biraz böyle tedirgin olsa falan ama çok özgüvenli oynadı. Topu çok doğru kullandı. Temposuyla fark yaratabileceğini gösterdi. Aslında sol kanat bek oynamışlığı çok var oyuncunun ama sol bek oynamışlığı o kadar fazla yok. Bence o rolün de altından iyi kalktı. Tabii ki ilk maç performansları biraz daha görmek lazım ama kesinlikle güven verdi ve iyi performans ortaya koydu. Bir de Mustafa'nın geliş süreci, bence kariyer çizgisi. Şimdi Trabzonspor'da birçok altyapıdan çıkmış oyuncu tembellik yapıp oynamayacaklarını bildikleri halde takımda kalıp transferlerini istemiyorlar. Trabzonspor'un böyle kontenjanını dolduran, belki de altyapıdaki kardeşlerinin önünü açmasını engelleyen oyuncular oldu. Mesela Hüseyin Türkmen bence bunlardan bir tanesi şu an. Son dönemde yani bir e, gazeteciyle de bir şey yaşamış. Yani neredeyse tehdite varan şeyler söylemiş. Yani bunlar e, bir Trabzonspor futbolcusuna bence yakışmayan şeyler. Bunu yapmaması gerekirdi. E şimdi bak Mustafa oynayamadı. Belki Trabzonspor'a layık görülmedi. Gitti. Kendine yeni bir kariyer çizdi. Oynadı, oynadı, oynadı ve Trabzonspor formasını tekrar hak etti ve şu an Trabzonspor'un ilk on bir oyuncusu olma noktasına geldi. Bu arada transfer videosunu da çok beğendim. Trabzonspor Kulübü'nün bence övülecek şeylerden bir tanesi. Bu tarz videoları bence çok güzel yapıyorlar. O videoyu da ayrıca çok beğendim. Maçtan sonraki konuşmalarını da dinledim Mustafa'nın. Çok güzel konuştu. Yani çok iyi bir insan olduğu yüzünden anlaşılıyor Mustafa'nın ve bazı oyuncuların başarılı olmasını daha çok istersin ya. Ben Mustafa'da bunu hissettim açıkçası. Oyuncu adına da bu açıdan sevindim. Ben Lundstram'ı beğenmiyorum. Son maça göre de oyuncu yorumlamayı da sevmiyorum. Ama ben ilk yarıda da bu arada beğenmedim Lundstram'ı. Oyundan çıkması gerektiğini düşünüyorum. Hatta tweet attım. Şey diye <laughs> Umut Güneş'in yaptığı hiçbir şey yapamaz bu dedim. <laughs> Ceza sahası içine girdi. Güzel bir gol vuruşuyla golü attı. Aslında Umut Güneş de bunları yapmaya çalıştı. Gerçekten yapamadı.
Ee, evet, orada haksız çıktım ve maçın dönmesinde kritik rol oynadı Lundstram. Bu arada ceza sahası içine girip atamadığı pozisyonlar da var. Ama onun ceza sahası içinde olması bence Trabzonspor'da eksiklerden bir tanesi. O açıdan iyi bir performans gösterdi. Özellikle ikinci yarıda golden sonra. E, onu övelim, hakkını verelim ama bu maça bakıp da Trabzonspor'un orta sahası Lundstram olmalı asla diyemem. Yani Lundstram'da diretmek bence ileriki maçlar için hata olur diye düşünüyorum. Yani ben Lundstram'a dediğim gibi çok fazla güvenmiyorum ama bu maçta ona bir özellikle ikinci yarıdaki performansına artı yazabiliriz. Onun haricinde Nwakaeme belli bir standarttaydı yine. Banza kötüydü. Sikan az bir süre aldı ama bir tane mesela gole çok yaklaştığı bir an var. Topu alışı, o bileşik hareketi, gol vuruşu, direğin dibinden top dışarı çıktı. Sikan bence çok şey vaat ediyor. Solda oynadığında da çok şey vaat ediyor. Önde oynadığında da çok şey vaat ediyor. Dolayısıyla Sikan'ı da girdikten sonra beğendim. Bence daha fazla süre alması lazım diye düşünüyorum. Herhalde öne çıkan, konuşulması gereken bireysel performanslar da bunlardı.
Doğuş, az önce ligde makas çok dar demiştin. Her takım çok kolay bir şekilde yukarı yükselebilir demiştin. Yaklaşık iki ay önce yaptığımız programda Trabzonspor'un hedefi ne olur diye sorduğumda Avrupa olmalı demiştin. Bu kez soruyu biraz güncelleyeceğim. Trabzonspor doğrudan Avrupa'ya katılabilir mi?
Ya ben katılma ihtimalini yüksek görüyorum. Ama bu hafta işte çok kritik maç var. Beşiktaş maçına da belki biraz sonra gireriz.
Hı hı.
Trabzonspor'un öndeki rakiplerine bakıyorum. Şimdi Samsunspor biraz kolay da fikstürden geçti ama puan farkını açmış bir durumda. Samsunspor'u Trabzonspor'un geçmesi çok kolay değil ama Samsunspor'la da Trabzonspor'un içeride oynayacağını hatırlatayım. Dediğim gibi eksik maçını Trabzonspor kazanırsa Göztepe ile arasında üç puan fark kalıyor ve Göztepe ile içeride oynayacak. Beşiktaş bu hafta hedef maçı olabilir öndeki rakiplerini. Ben Trabzonspor'un Eyüpspor'u puan farkına rağmen geçeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla beşincilik ihtimali bana yüzde elliden daha fazla geliyor açıkçası. Özellikle bu transferlerden de sonra. Öyle düşünüyorum. Tabii ki kolay değil ama bence böyle çok zor, inanılmaz bir hedef olarak da görmüyorum. Dediğim gibi iki üç tane üst üste galibiyetle Trabzonspor buraları rahatlıkla hedefleyebilir ve hedeflemelidir de.
Doğuş, transfer dedin. Hemen istersen Folcarelli ile devam edelim.
Tabii ya Folcarelli e, geçen sene de aslında Trabzonspor'un gündeminde olan bir oyuncuydu. E, geçen sene biraz izlemiştim ama gerçekten çok fazla izlemedim. Şimdi oyuncuyu da bu sene sanki her maçını izlemiş gibi çok da sıcak olduğu için de bakamadım da. E, bu akşam e, izlemeye çalışacağım. sekiz on tane maçlarını, maçını açıp e, oyuncunun aksiyonlarına bakabileceğim ama e, oyuncu yazılanları da okudum. Kendim de bildiğim kadarıyla, geçen seneden de bildiğim kadarıyla bence şöyle bir oyuncu. İki yönlü oyunu oynayabilen, atletik, topla mesafe katabilen, gerçekten tempolu bir oyuncu ama iyi bir pasör değil. İyi bir, belki teknik kapasitesi o kadar e, yüksek bir oyuncu değil. Yani daha doğrusu negatif tarafları veya eksik tarafları da bunlar gibi duruyor şu an için. Peki Trabzonspor için doğru profil mi? Bence doğru profil Trabzonspor için e, Folcarelli ama kalitesi Trabzonspor seviyesinde mi? Bunu göreceğiz. Dediğim gibi biraz daha izlemem lazım. O yüzden kesin bir yargıya varmak istemiyorum. Neden doğru profil? Onu da söyleyeyim.
Ben transfer sezonunun başından beri, hatta başlamadan önce, hatta iki yıldır üç yıldır ya Trabzonspor'un merkezindeki eksikleri hep anlatmaya çalışıyorum. Bu transfer sezonunun başına dedim ki benim önceliğim iki tane orta saha transferi olurdu. Bir tanesi Folcarelli gibi oyunu iki yönlü oynayabilen, driblingi olan, top rakipteyken rakibi ısırabilecek, altı numaraya da koyabileceğin, sekiz numaraya da koyabileceğin, fizikseli, atletizmi yüksek bir oyuncu. Çünkü Trabzonspor'da top sürebilen oyuncu bile yok neredeyse merkezinde. E, bu çok büyük bir eksikti. Şimdi oyuncunun potansiyeli bunları yapabilecek noktada. Ama şimdi Mendy, Folcarelli oynadığı zaman bu takımda toplu oyunda sıkıntılar yaşayabilir. Çünkü ikisi de top ayağındayken o kadar yaratıcı veya oyun kurulumunda katkı verecek oyuncular değil gibi geliyor bana. Potansiyel problem de bu olabilir. Dolayısıyla bir Folcarelli tarzı bir sekiz numara, bir de oyun kurma anlamında daha iyi, topu ayağına verdiğinde güveneceğin, kafa sürekli böyle havada olan bu yetenekli daha pasör sekizler oluyor ya veya işte orta saha oyuncuları. O tarz bir oyuncu da bence gerekiyordu. O alınmadı. Şimdi Folcarelli bazı sorunları bence çözecektir. Ama işte dediğim gibi Mendy ile beraber oynadığında da belki toplu oyunda sıkıntılar yaşatabilir. Ama pozitif tarafından baktığımda şimdi Trabzonspor dün ilk yarıda işte Nwakaeme, Zubkov, Visca falan oynadı ve topu kapamadı. Eyüpspor pas yaparak Trabzonspor pasifize etti. Orta sahasına da üstünlük kurdu. Yani Emre Mor en iyi maçlarından bir tanesini oynadı. Şimdi Trabzonspor'un Twitter takip ettiğim kişilere bakıyorum. Ya bu Emre Mor olur mu olmaz mı? Keşke bunu alsaydık falan diyorlar. Ya burada sorun senin orta sahan olabilir mi? <laughs> Yani senden dolayı bu oyuncu iyi oynamış olabilir mi? Ya Emre Mor sırtı dönük topu alıp alıyor, yüzü dönüp kaleye koşuyor. Yani buna izin vermemesi lazım Trabzonspor'un. Bu bir eksiklik. Attığı gol Trabzonspor'un ön alanda kapılan top. Nwakaeme kaptı. İki pasla e, rakip kaleye indi mi gol attın. Yani bir tane de orta saha oyuncu ceza sahası koşusu attı. Ya futbol yüz bir bu artık büyük takımlar için. Sen ön alanda topu kapacaksın. Bir tane oyuncu da ceza sahası koşusu atacak veya işte ekstra koşu yapacak ve golü bulacaksın. Trabzonspor dün yine golü böyle buldu. Şimdi bu senaryoda da Mendy, Folcarelli, Cham üçlüsü bence ligin en dinamik orta saha üçlerinden bir tanesi olur. Pres anlamında da gerçekten rakibi fiziksellik olarak da bunaltabilecek bir üçlü. Çünkü Cham gerçekten çalışkan bir oyuncu. Toplu oyunda onun da eksiklikleri var, farkındayım ama top rakipteyken ön alan baskısında o Trabzonspor'un sertlik eksikliği hep var diyoruz ya, onu katma anlamında bu üçlünün varlığı bile e, maç çözebilir e, ön alan pres konusunda. Trabzonspor bence bu açıdan iyi bir takım olabilir ama dediğim gibi toplu oyunda da sıkıntılar yaşayabilir. Keşke işte o sekiz numarada alınmış olsaydı toplu oyunda katkı verebilecek. Bu arada biz bu şu an bu videoyu çektiğimizde henüz transfer dönemi kapanmadı. Belki de bir sonraki videoda o oyuncu da transfer, transfer etmiş olur Trabzonspor. Onu da değerlendiririz diyeyim ama dediğim gibi bu akşam biraz daha maçı izleyeceğim. Bir sonraki yayında daha sağlıklı yorum yapabiliriz. Bu arada bonservisi de bir milyon euroymuş oyuncunun. Evet, Fransa ikinci liginden gelen bir oyuncu ama orası çok iyi bir pazar. Fransa ikinci liginden Premier Lig'de birçok transfer oluyor. Yani o şekilde bakmamak lazım. Ama bir milyon euro yirmi beş yaşında bir oyuncu bence iyi bir yatırım gibi duruyor.
Doğuş, Eren de artık gitti gidiyor zaten Galatasaray'a. Genel olarak transfer sürecinde memnun musun Trabzonspor'un?
Ya ben memnunum abi. Orada biraz bence Şenol Güneş'e Trabzonspor camiasının teşekkür etmesi lazım. Çünkü Eren üç üç buçuk milyona gidecekti Galatasaray'a. E, iş o noktaya gelmişti. Hocanın e, biraz da diretmesiyle bence hocanın açıklamaları, yani gitmezse istediğimiz parayı verilmediğinde e, gitmezse bize satmayız tavrına girdi Şenol Hoca ve Galatasaray'da teklif e, yükseltmek zorunda kaldı. Bence zaten yani Eren'in gitmesi doğru karar diye düşünüyorum. Çünkü Eren'in kendi performansıyla da alakalı taraftarla çok fazla yıldızı barışmadı. Eren'in artık yapamadığı her orta tribünden daha fazla tepki görüyor. Yani, yani iyi oynadığı maçlar da oluyor ama mesela çok fazla hakkı verilmiyor. Çünkü yüzü de çok eskidi. Burada sorun Eren'de de ama biraz da işte bu mental faktörler de artık üst üste binmeye başlamıştı. Dolayısıyla Trabzonspor Eren'den artık çok böyle istikrarlı bir katkı bence alamazdı. Bu Galatasaray için bu arada iyi transfer olmuş olabilir. Ben Eren'in eksiklikleri olsa da biraz mental problemlerini aşarsa, iyi başlarsa iyi gitme ihtimali var diye düşünüyorum ama bence Trabzonspor adına satması Eren'i doğru bir e, hamle oldu artık. Bakalım Galatasaray'daki performansını da e, merakla bekliyorum. Şimdi oyuncuya böyle eleştiriler çok fazla geliyor ama Eren'in bu transfer sürecindeki duruşu bence çok takdirlik. Yani Galatasaray'a oyuncu transfer olmak istiyordu ama kaptan olarak sahaya çıktı, oynadı. Her maçta elinden geleni yaptı. Hiç falsolu bir tane hareketi bile olmadı. Yani bir profesyonel futbolcu nasıl davranması gerekiyorsa öyle davrandı. E, bence bu tarz şeyler de değerli çünkü birçok oyuncu küsüyor, bir şey yapıyor, gitmek için oynamıyor falan. En azından ben Eren'in o profesyonelliğini açıkçası hoşuma gitti. Yolu açık olsun. Bu arada Trabzonspor'un bu devre arasındaki transfer operasyonunu genel olarak e, soracak olursan Coşkun abi, bence başarılı bir e, transfer operasyonu Trabzonspor geçirdi. Hatta en aktif devre arası transfer dönemlerinden Trabzonspor bir tanesini e, geçirdi. altı milyon euroluk genç, potansiyelli bir santrofor Trabzonspor kadrosuna kattı. Yine yirmi sekiz yaşında Ukrayna milli Trabzonspor'un bir kanat oyuncu ihtiyacı vardı. Oraya net bir hamle yaptı. Bir sekiz numara ihtiyacı vardı Trabzonspor'un fiziksel atletik benim görüşüme göre. Folcarelli geldi. Mustafa Eskihellaç hep rotasyonda olması gereken bir oyuncuydu. O da geldi. Belki bir tane daha transfer olabilir. Bir iki tane bilmiyoruz. Onları da göreceğiz tabii ki. Bence başarılı bir transfer operasyonuydu. Yönetimi çok eleştirdik biz burada ama devre arasında böyle bir transfer operasyonu yönetmiş olmaları da bir başarı. Bu arada Eren'in satışı da bence bir başarı. Umut Güneş de iki milyon civarına Başakşehir'e transfer oldu. Son dakikada bu arada. O da bence anlaşılabilir bir satış diye düşünüyorum. Trabzonspor'un genel olarak transfer operasyonu bence oldukça başarılıydı devre arasında.
Doğuş, cumartesi günü rakip Beşiktaş. Neler söylersin?
Ee, çok kritik maç. Vallahi çok da merakla beklediğim bir maç. Biz genelde Beşiktaş deplasmanlarında iyi futbol oynarız. Ee, özellikle Uğurcan'ın önderliğinde ee, orada çok iyi maçlarımız olmuştu. Ben yine Uğurcan'a güveniyorum.
Trabzonspor'a da güveniyorum. Şimdi kazanılırsa çok farklı bir havaya girer Trabzonspor ama kazanırız diyemiyorum. Çünkü bu sene <laughs> daha deplasmanda galibiyet görmedik. Yani hani kazanırız demek çok hayalcilik olur. E, ama kazanabiliriz. E, onu söyleyebilirim. E, bakalım, ben çok güzel maç olacağını düşünüyorum. Yeni transferlerin de eklenmesiyle keyifli bir maç olur. Bakalım ya. Kazanırsa Trabzonspor bence ligi üstte bitirme konusunda Beşiktaş'tan daha avantajlı e, konuma gelecektir. Ben de bunu umuyorum.
Doğuş, ağzına sağlık.
Teşekkürler abi.
Bir önceki videoda hedef yedi yüz altmış bir like'tı. Fakat bu hedefi dokuz farkla kaçırdık. Bundan sonraki hedefimiz ne olsun?
Bence yine yedi yüz altmış birde kalalım. Bu sefer hedef tutsun. dokuz farkla kaçırmışız. Bu sefer biraz farkla hedefi tutturmuş olalım. Ama yedi yüz altmış bir diyelim bence. Hem bir galibiyet de var. Ben daha fazla olacağını da düşünüyorum ama yedi yüz altmış bir hedefi bence gayet makul.
<laughs> Umarım dediğin gibi olur Doğuş. Tekrar ağzına sağlık.
Teşekkürler abi.